mesela öyle demiyor mu canım? Din devlete karışmasın, devlet de dine karışmasın demiyorlar mı? Yani bu kelimeleri duymuyoruz biz ya? Aptal mıyız yoksa? Din düşünemiyor muyuz? Ne diyorlar bu adamlar diye? Ya bu adam nasıl söylüyor bu serseri profesör ya? Din devlete karışmasınmış, devlet de dine karışmasınmış. Zaten bu Türkiye'de yürümüyor. Devlet dinin her şeyine karışıyor mu karışmıyor mu? Karışıyor karışıyor. Kurban derimize, kestiğimiz kurbanların derisine bile karışıyor. Neye karışmıyor ki? Ama din devlete karışıyor mu karışmıyor Türkiye'de? Haddine mi ki dinin ve din hocalarının devlete karışması mümkün mü? Nerede görülmüş? E peki din devlete karışmasa ne olur? Ya dünyanın en büyük akılsızlığıdır bu. Dünyanın en büyük mantıksızlığıdır bu. Soruyorum size ki vaktiyle zaman zaman söylemişimdir. Bir zamanlar yani Cumhuriyet savcılarının ağır ceza mahkemelerinin ve devlet güvenlik mahkemelerinin beş sene de sıkıntı mahkemelerinin demirbaşıydım. Git gel, git gel salıncak gibi git mahkemeye gel eve, git karakola gel eve. bunlar bunları biliyorsunuz söylemeye gerek yok. Adeta demirbaş. Adeta abone. Tam yan kalmamıştı. Savcının karşısına gidince Hoca yine mi geldin derdi. Ya, ya niye yine mi geldin diyorsun? Savcı Bey sen çağırmasan ben gelir miyim buraya? Bu Bura, cehennemin dibi lan burası. Ben buraya niye geleyim? Çağırıyorsun, geliyor. Karakoldan çağırıp geliyor. 24 saate gitmezsen polis seni gelip götürüyor. Geldik. Bir sefer yine böyle divrikli bir savcı vardı 55 yaşında. Hayatta Allah selamet versin ölmüşse rahmet etsin, fena bir adam değildi. İfademizi alırken öyle sigara içerdi ki iki defa boğulma tehlikesi geçirdi. Aynen boğaz vapuru gibi duman çıkar herif ya. Boğaz vapuru, mübarek adam ne bu zehirleniyorsun ya. Sigara büyük bela. Hiçbir Müslümana vallahi yakışmıyor. Mesela ki bana hocam Müslümana yakışmayan bir numaralı şey nedir? Derin ki vallahi sigaradır hiç yakışmıyor. Müslüman ağzından güzel sözler, güzel kelimeler, güzel kokular yayılmalı ya. Böyle pislik kokular yayılmamalı da. Ayıp ya. Ben yani kalayıcı köyünün yanında otururum. Kalayıcı köyü var ya fıs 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 fıs. Onun yanında otur, sigara içenin yanında oturma. Ne der bak bir şey. İfademi yazdı, çizdi bir şeyler. Ondan sonra dedi ki, hoca dışarı çıkmadan bir şey soracağım dedi. Ama dedi aklına bir şey gelmesin, resmi olarak sormayacağım, şahsi soracağım. Şahsi olarak dedi yani ben kendi merak ettiğim bir şey var. Seninle alakalı değildir. benimle alakalı dedi. Savcı bu. Hay hay dedim sayın savcım buyurun. Dedi ki laiklik diye bir şey var dedi biliyorsun dedi konuşuyorlar, yazıyorlar, çarpıyorlar, çırpıyorlar sen de buraya mısın de geliyorsun dedi. Anan ağlıyor dedi bana. Laiklik. İşte, din devlete karışmayacak, devlet de dine karışmayacak, diyorlar. Esas, dedi, bunu Kur'an-ı Kerim'e göre bana anlatır mısın, dedi. Adam merak etmiş yani. Müslüman da bir adam hayattaysa, dedi, Allah selamet versin. Dedim ki, sayın savcım, bununla alakalı Kur'an'da tam 2152 ayet var. Kur'an'da en çok layıklıkla alakalı ayet var hadisler de bir o kadar da hadisler var. Bütün bunları dedim sana okuyayım desem iki gün beni dinlemen lazım. Tabi şurada iki dakika beklemek mümkün değil. Kapıda dedim ifade bekleyen bir sürü adam var. Kısadan açıkla dedi bana kısadan. Hah. Kısadan açıklamak lazım gelirse tarifinden dedim cevap vereyim. Tarifi var bunun. Tarifini herkes biliyor. Laiklik demek din devlete karışmayacak. Devlet de dine karışmayacak. Tamam. E Türkiye'de devlet dine karışıyor. Diyanet İşleri Başkanı'nı devlet tayin ediyor. Ya, vilayet müftülerini kim tayin ediyor? Bak ses gelmiyor. Devlet ya. Batı Trakya'da müftüyü kim tayin ediyor? Halk seçiyor, halk! Bilmediniz mi ya Batı Trakya'da müftülerin, müftüleri halkın seçtiğini? Türkiye'de devlet tayin ediyor. İstemediği müftüyü kulağından tutup akşam atıyor devlet. Hani karışmayacaktın sen İslam'a, dine, din adamına? Neyse öyle girme. Anlattım ben bunları savcıya. Dedi ki hocam tamam dedi bunlar oluyor dedi biz buralara girmeyelim çıkamayız dedi. Çözemeyiz doğru yani. O zaman dedim devletin dine karışmasına karışmayın karışmayalım diyorsunuz. Geriye bir madde kaldı ne? Bir Dinin devlete karışmaması. Öyle değil mi? Bir madde kalıyor. Dinin devlete karışmaması. Tam o esnaya, o noktaya gelmiştik ki Çay ısmarlamış. Savcının masasının altında, altında mı, çay çay <laughs> ayağının altında bir zil var. Ayakkabıyla bastığımı, o çay ocağından çay isteniyor manasına geliyormuş. Gizli. Sen baksan bulamaz. Ayağının altında zil var. Bastığımı zırrrr çaycıdan çay geldi. O anda çay geldi. Çay gelince aklıma da vallahi temsil geldi. Allah'ın işi bu. Din devlete karışmazsa devlet ne olur? Şimdi o noktadayız. Çay geldi. Çayı getiren adam, ocakçı, personelliyiz, çayı oraya koydu, yanına da şekeri koydu. Yani çayla şeker yan yana. Dedim ki sayın savcı işte meselemiz çözüldü. Şu şekeri dedim çaya karıştırmasak, aman şu şekeri çaya karıştırma ha. tamam karıştırmayayım. O zaman şey, çay ne olur dedim. Biraz durdu, şekersiz çay olur hocam dedi. Hay Allah razı olsun dedim. Bir misal daha arz edeyim dedim Zat-ı Şuraya bir kase çorba koyalım, yanına da tuz koyalım. Sakın bu tuzu çorbaya karıştırmasın ha deseniz. Çorba ne olur dedim, tuzsuz çorba olur dedi. Aynı mantıkla, aynı mahkemeyle sualine cevap vermek istiyorum dedim. Şuraya devleti koyalım, şuraya da dini koyalım. Sakın dini devlete karıştırma ha derseniz devlet ne olur dedim. Kendi ağzıyla dinsiz olur demesin mi? Vallahi böyle. Dedim ki bak sayın savcım dinsiz olur kelimesi sen kullandın ben kullanmadım karışmadım. Başka bir işletilmiyorsun. Hiç unutmam adamın profilini, yüzünü, çevresini. Vallahi biraz dur, dur dedik hocam bu namussuzlar bizi aldatmışlar dedi ya. Koskoca savcı bu adam. Yetmiş yıldır bununla milleti oyalıyorlar Müslümanlar. Yapmayın Allah aşkına gençler, kardeşler. Bakın şu işleri ya.